Evet, DOĞRUNUN ANALİTİK İNCELENMESİ test 1 ilk sorumuzdan başlıyoruz efendim. İlk sorumuz ne diyor? Eğim açılarının ölçüleri 30 derece ve 110 derece olan iki doğrunun kesim noktasında oluşan dar açının ölçüsü kaç derecedir? Hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum gençler. Şöyle bir koordinat düzlemimiz olsun. Tamam mı? Eğim açısının ölçüsü 30 dereceymiş. Bir tanesi bir şöyle bir 30 derecelik bir doğru çizdim. Tamam mı? Diğer açıda 110 dereceymiş. Dolayısıyla 110 derece olabilmesi için şöyle bir şey sistem olur mu? Bakın. 110 derece geniş bir açıdır. Dolayısıyla e, şöyle 110 derecelik bir açı çizsem. Evet, 110 derece. Evet, eğim açısı x ekseninde yapmış olduğu açıdır. Burada 110 derece ise e, bir dış açı iki iç açının toplamına eşittir. Dolayısıyla buradan 80 derece e, desek makul olur, değil mi? 80 artı 30 110'dur. Cevabımız kesiştikleri bu dar açının ölçüsü 80 derecedir deriz. E şıkkı. Geçelim ikinci sorumuza. Doğrusu üzerinde olduğuna göre m eksi n kaçtır diyor. Doğrusu üzerinde olması için bu noktaları sağlaması gerekiyor. Yani bu koordinat noktalarını sağlayacaktır dolayısıyla bu doğru üzerindeyse eğer. O zaman yazalım. Y'si 10, x'i eksi 1 olduğu için x yerine eksi 1, y yerine 10 yazarsak denklemi elde edeceğiz herhalde. M çarpı x neydi? Eksi 1'di. Artı n buradan eksi m artı n eşittir 10 olacaktır. Benden m eksi n'yi istediği için her tarafı eksiyle çarparım. Eksiyle çarparsam m eksi n eşittir eksi 10 olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz aşağıdaki doğru denklemde hangisinin eğimi diğerlerinden farklıdır diyor. Evet, eğimi nasıl buluyorduk? Ax artı b şöyle diyelim. Ax artı by artı c doğrusal denkleminde eğim eksi a bölü b idi. Eksi a bölü b'den buluyorduk. Buna bakarsak x'in katsayısı 9, eksi 9 bölü 3 eksi 3 yapar. Dolayısıyla bunun eğimi eksi 3'tür. Şuna bakalım. Eksi a bölü b, hatta şuna bakalım. Bunun eğimi nedir? Diyerek pardon. Eksi a bölü 3'ten burası 3 yapar. Değil mi? A'yı eksiyle çarparsam, değil mi? Eksi eksi 9 bölü 3 ne olur? Artı 9 olur. 9 bölü 3'ten 3 olur. Tamam, eğimi 3 bulduk buranın, A şıkkının. Bu da x'in katsayısı her zaman eğimi veriyordu bana doğrusal denklemde. Burada da eğim 3. Evet. Şuraya baktığımız zaman mesela şu kısma baktığımız zaman eksi a bölü b derken x'in katsayısına bakıyorduk. Eksi 1 bölü eksi 3 eğim 1 bölü 3 çıktı farkındaysanız. Eğimi diğerlerinden farklı olan b'dir. Diğerlerinde baktığınız zaman eğimlerinin 3 olacağını göreceksiniz. Cevabımız 3. soruda B şıkkıdır. Geçelim diğer sorumuza.
Doğrunun eğimi 1 olduğuna göre A değeri kaçtır? Evet, iki noktası verilmiş. Verilmişse ben eğimini nasıl buluyordum? Y'leri çıkartıyordum, değil mi? Eğim y'lerin farkı 6 eksi 4 bölü x'lerin farkıydı. Yani a eksi 3. Bu bana neyi verecek? Eğim 1'i verecek. 1 olduğunu söyledi. Çapraz çarpım yaparsam a eksi 3 eşittir 6 eksi 4'ten 2'dir. A eşittir 5 olacaktır. Cevabımız A şıkkı 4. sorumuzun. Geçelim diğer sorumuza. Evet, diğer sorumuza bakalım ne diyor. Dik koordinat sisteminde doğrusu koordinat düzleminde orijinden geçtiğine göre doğrunun eğimi kaçtır? Orijinden geçtiğine göre arkadaşlar eee, yani 0'a 0 noktasını karşılaması lazım, değil mi bu denklem? O zaman x yerine 0, y yerine 0 yazdığım zaman, burası 0 yazdığım zaman, y yerine de 0 yazdığım zaman, bu 0 ile çarptığım zaman burası 0 olacak. 0 ile çarptığım zaman 0 olacak. Ve ne kalacak? 8 eksi 4m kalacak. 8 eksi 4m eşittir 0'dan 4m eşittir 4 ve m eşittir pardon 8. M eşittir 8 bölü 4'ten 2 olacaktır cevabımız. M'i 2 bulduk mu? Evet, benden onu istemiyor ama m yerine 2 yazacağız. M yerine 2 yazarsam burası ne olur? 5x olur. M yerine 2 yazarsam eksi 2 olur. Eğimini eksi 2y olur, değil mi? Evet. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Çünkü eğimi bulmak için burasını yazmama gerek yok. Eğimi neydi? Eksi a bölü b'den buluyordum. Eksi a bölü b eksi 5 bölü eksi 2 yapar. O da 5 bölü 2'dir cevabımız. Diyarbakır 5. sorumuzun. Geçelim diğer sorumuza. Doğrunun denklem açıları hangisidir? <laughs> Evet, iki noktası verilmiş. Koordinatları verilmiş doğrunun denklemi nasıl çiziyorduk? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 formülünden buluyorduk. Şimdi eğimi nasıl buluyorduk? Eğim y'lerin farkı 6 eksi 2 ne yapar? 8 yapar. 3 eksi 5 eksi 2 yapar. 4, 8'i böyle 2'ye bölsem eksi 4 olur. Eğim eksi 4. M gördüğümüz yere eksi 4 yazacağız. Hemen m'yi siliyorum. Onun yerine eksi 4 yazıyorum. Evet, eksi 4'ü yazdık. Bir de bu da x1 ve y1 koordinatları verilmiş herhangi bir noktaydı, değil mi? Ben hangisini kullanırsam kullanayım. A'yı da kullansam aynı sonuca ulaşacağım. B'yi de kullansam aynı sonuca ulaşacağım. O zaman x yerine 3, y yerine 6 yazıyorum. X yerine 3, y yerine 6 yazarsam y1 yerine 6 yazdım. Eksi 4 çarpı x eksi x1 3 yazdım. Hemen denklemi kurayım. Y eksi 6 eşittir. Eksi 4x artı 12 eder. Evet, şimdi 4x'i bu tarafa alalım. 4, pozitif olsun. 4x artı y eksi 6 var. Bir de bu 12 gelirse eksi 18 eder. Eşittir 0. 4x artı y eksi 18. 4x artı y eksi 18. 6. sorumuzun cevabı Bolu. Geçelim diğer sorumuza.
Eğimi olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisi? Eğimi vermiş. Aynı formüller yine bunu çözüyoruz. Yani y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi 1 formülünü uygulayacağız. X eksi 1. <clears throat> Y eksi y1 ne burada? 2. İşte eğimi vermiş 1 bölü 3. Evet, 1 bölü 3 çarpı x eksi x1. X eksi x1'imiz de 3 yazdık efendim. Şimdi bu şöyle paydayı uzatsam paydası 3'tür değil mi çarptığım zaman? Çapraz çarpım yaparsam 3y eksi 6 eşittir x eksi 3 olacaktır. Evet. O zaman ne yapalım? Bu tarafa atalım. Ee, sağ tarafa atalım hepsini. X eksi 3y eksi 6'yı da sağ tarafa atarsam alttan 3 çıktı 3 ve pozitif olur diğeriz. Eşittir 0. Evet, x eksi 3y artı 3. X eksi 3y artı 3. Bakalım hangi şıklarımızda var? Evet. Ceyhan şıkkımızda vardır. Geçelim diğer sorumuza. Geçelim diğer sorumuza. ABO eşkenar üçgenmiş. Tamam mı? Yani burası 8 birim, doğru mu? Eşkenar üçgense bura buraya eşittir. Dolayısıyla 60 derecedir. 60 derecedir değil mi? Bunları yazalım. İşimize yarayabilir. E 8 ikizkenar eşkenar üçgende yukarıdan aşağı indirmiştim. Dik iki eşit parçaya bölüyordu. Burası 4, burası da 4 diyebiliriz. E burası 8 ise burada 8'dir değil mi? Şeyini verdi. Eşkenar üçgende şu yüksekliği bulabilir miyiz? Evet, o 30 derece burası. 30 derecenin karşısındaki kenar pardon 60 derecenin karşısında 30 derecenin kök 3 katıydı. O zaman burası da 4 kök 3 olur. Benden ne istiyor? D doğrusunun eğimini istiyor benden. Eğimi bulabilirim arkadaşlar. Eğim nedir burada? Şöyle diyebilir miyiz? Bakın bu sarı çizgiyle çizmiş olduğum dik üçgene baktığımız zaman burası ne yapar? Burası 12'dir değil mi? Burası 4 kök 3'tür. Eğimi nasıl buluyorduk? Alfa burası olduğunu düşün. 4 kök 3 bölü 4 kök 3 bölü 12'den buluyordu. Her iki tarafı 4'e böl, 4'e böl. Kök 3 bölü 3 yapacaktır. Ama yalnız bu doğru sola yatık olduğu için arkadaşlar eğim negatiftir her zaman. Onun için eksiği yazmayı unutmuyoruz. Cevabımız efendim eksi kök 3 bölü 3 Ceyhan'dır. Geçelim diğer sorumuza. Evet, doğru da eğim sola yatıksa negatif her zaman, sağa yatıksa pozitiftir. Şimdi geçelim 9. sorumuza. Bakalım 9. sorumuz ne diyor? Şartlansal noktadan oluştuğu doğrunun denklemi kaç nedir diyor. Evet, o zaman dolayısıyla bu noktaları sağlayan, hemen şunu da halledeyim.
Evet, şimdi bu e, apsisi x eksi 1, ordinatı 4k eksi 3 olan. Şimdi ilk denklemde yerine yazdığım zaman bunu 4x eksi y'de yerine yazdığım zaman 4 çarpı k eksi 1, y yerine de 4k eksi 3 yazdığım zaman 4k eksi 3 yazdım. 4k eksi 3 artı 1 eşittir 0. Bakalım bu doğru sağlayacak mı? Çarparsam 4k eksi 4 eksi 4k artı 3 olur eksiyle çarptığım zaman. Evet. Bir de artı birimiz var. Eşittir 0 mı? Bir sağlıyor. Bak 4K'lar gitti. Burası 4. Bir de eksi 4 var. Eksi 4'ten 4 çıktı, 0 denklemi sağladı. O zaman A şıkkımız doğrudur demektir. Geçelim diğer sorumuza. Köşe koordinatlarını vermiyor. Verilen bir üçgenin ağırlık merkezinden ve A köşesinden geçen doğrunun denklemi aşağıda hangisidir? Ağırlık merkezini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ağırlık merkezi G diyelim. X'leri toplayıp 3'e bölüyorduk. X'leri toplarsam 4, 2 daha 6, eksi 3 daha 3, 3 bölü 3'ten 1 yaptı. Y'leri toplayıp 3'e bölüyorum. 3, 1 daha 4, 6, 6 bölü 3'ten 2. Dolayısıyla ağırlık merkezini bulmuş olduk. Ağırlık merkezi 1'e 2. Bu üçgen ağırlık merkezinden ve A köşesinden geçen diyor. Ve A köşesinden geçecek. Yani bu noktadan da geçmiş olacak. O zaman iki tane noktamız var demektir, değil mi? Dörde bir noktamız da var. İşte bu doğrunun denklemini istiyor benden aslında. Bu noktadan bir de bu noktadan geçeceğini söylüyor. O zaman eğimini bulabilir miyiz? Eğimi bulalım ilk önce. Eğim nedir? 1 eksi 2'den eksi 1, 4 eksi 1'den 3'tür deriz. Dolayısıyla eğim eksi 1 bölü 3. Bu sefer formülü yazacak olursak y eksi y1, pardon, özür dilerim, şunu siliyorum hemen. Evet, y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'den de doğrunun denklemini yazıyorduk. Evet, herhangi bir noktamızı yazalım. 1'e 2 veya 4'e 1'i kullanabiliriz. Hangisini isterseniz. Benim 1'e 2 yazmak istiyorum. 1'e 2 yazdığım zaman y yerine 2 yazdım. Eğim zaten eksi 1 bölü 3 çarpı x eksi 1'imiz, x'imiz kaç? 1. Onu da yazdık. Bunu böyle çizdiğim zaman payda da 3 demektir. Çapraz çarpımı yaparsam 3y eksi 6 eşittir. Eksi x artı 1 olur mu? Evet. O zaman bunu bu tarafa alırsam 1'e 2 yazdık mı? 1'e 2 neredeydi? Evet, y yerine 2 yazdık. X yerine 1 yazdık. 3 ile çarptı. 3y eksi 6 eksi x artı 1 yaptı. Evet. Bakın, geçen doğrunun denklemi aşağıdaki hangisidir diyor, değil mi? Burada. Evet. Atalım karşıya. 3y artı x, bir de bir atarsan eksi 7 olur. Eşittir 0. 3y artı x eksi 7. Nerede var? Evet, şurada var, değil mi? A şıkkında var. Cevabımız A'dır o zaman. Geçelim efendim diğer sorumuza. 11. soruya bakalım.
11. soru ne diyor? Pardon. 10. soruydu. 11. soruydu. Şöyle yapalım. Evet, eğim açısı 11. soruda. Şunda şey hata var şöyle x eksi y. Eksi 8 bu arkadaşlar. Bunda basım hatası var. Bilginiz olsun. Şimdi eğim açısı 135 derece olan eğim açısı 135 ise eğim neye eşitti? Tanjant alfaya eşitti. Dolayısıyla aradaki açı 135 ise tanjant 135 eşittir tanjant 45'e, değil mi biliyorsunuz? Tanjant 45'e. Dolayısıyla ee, tanjant 135 eksi tanjant 45 aslında. Bir dakika, şunu şuraya sileyim, özür dilerim şöyle. Eksi tanjant 45 değil mi? Eksi tanjant 45. Bu da nedir? Eksi 1'e eşittir değil mi? Eğim. Eğim eksi 1'e eşittir deriz. Tamam, eğim eksi 1 bulduk. Başka ne gerekiyor? Eğimi eksi 1 olan ve bu doğrusu ile y ekseni üzerinde kesişen. Bu doğruyla y ekseni üzerinde kesişiyormuş. Bu doğru y eksenini nerede keser? X 0 için y eşittir eksi 8 değil mi? Eksi 8'de keser. Evet, eksi 8 noktasında keser. Tamam. Başka bir doğru var ama eğimi eksi 1 olan bir doğru var. Yani şöyle değil mi? Şu şekilde sola yatık olması lazım değil mi? Oradan geçmesi için. Sağa yatık olsa pozitif olacak. Eksi 1 olabilmesi için buranın da 8 olması gerekmez mi? 8 birim. Çünkü e, 1'e 1 olması lazım değil mi? Buranın buraya oranı eşit olması lazım eğimin. Tamam, 8'den geçti. Doğru denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunu bulacağız. Nasıl buluruz? Burayı kestiğine göre x bölü şurası eksi 8 değil mi? Evet, negatif olduğu için x bölü eksi 8 eşittir y bölü eksi 8 eşit pardon artı eşittir 1 deriz. Bu formülü biliyoruz. Dolayısıyla x artı y eşittir eksi 8. Evet. O zaman x artı y, y'yi bu tarafa alırsam x artı y artı 8 eşittir 0 olur. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, doğruymuş B şıkkı. 11. sorumuz tamam. Şimdi geçelim 12. sorumuza. 12. sorumuz ne diyor bakalım. Koordinat düzleminde bir noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemi aşağıdan gelir. X eksenine paralel olan doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? X ekseni bu. Paralelse eğim sıfırdır değil mi? Eğimi sıfırdır. Yani eğimden bahsedemeyiz. Dolayısıyla eğimi biliyorum ben. Ve eğim sıfır ve bu nokta bu doğrudan geçecek. Koordinat düzleminde eksi 1'e eksi 3 noktasından geçecek. E, bu gibi durumda ilk önce şeyi yapayım da cevabını direkt Yani eksi, y eşittir eksi 3 olduğunu ben görebiliyorum ama bunu formülize edelim. E, X eksenine paralel olan doğrunun denklemi aşağıdaki hangisidir? Eğim belli, nokta belli. O zaman y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi 1 yapıyorduk ya. M zaten 0, bura gider. Y1 ne? Eksi 3. Y eksi y eksi 3 değil mi? Y eksi eksi 3 o da eşittir 0 olacaktı. Şey, y eksi 3 eşittir 0. Y o zaman 3 olacaktır. Evet, y 3'tür. Yani bu doğrudur. 12. sorunun cevabı, pardon, bir daha bakayım. Burada bir hatam oluştu. Bir daha deneyeyim şunu. Evet, noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemi. X eksenine paralelse eğim sıfırdır. Tamam. Y eksi y1 değil mi? He, burası artı olacaktı. Çünkü eksi geldi ya arkadaşlar. Orada hata yaptık. Eğim çarpı x eksi x1 demiştik. Tamam. Eğime ne demiştik? Sıfır demiştik. Bu sıfır hepsini götürdü. Karşıda sıfır kaldı. Y1 ne? Eksi 3. Evet. Bir de önde eksi var. Artı olur. Y artı 3 olur. 3'ü karşıya atarsam y eşittir eksi 3 olur. Şimdi görülmüştür efendim. C şıkkı. 12 Ceyhan. 12 Ceyhan. Yani açıkçası e, buradan nasıl hemen anlamamız gerekiyordu? X ekseninde paralelse muhakkak y eşittir bir şey olması lazım, değil mi? Paralel olan doğru y eşittir olması lazım. O da bu noktadaki e, y noktasıdır. Yani y'yi kestiği noktadır. O da eksi 3'tür. Çünkü bu noktanın her bir y'si eksi 3'tür, değil mi? Buradakinin, buradakinin, buradakinin her bir noktasının y'si eksi 3'tür. Dolayısıyla ben bu eksi 1'i kafam karışmadan direkt bunun eksi 3 buradan kapabilirdim. Efendim, başarılar diliyorum size. Kolay gelsin.